Herkese merhaba arkadaşlar. Fiyat performans serimizin yeni ürünü, yeni bebeği gamebooster mekanik klavye ile beraber izlemek isterdim ama aslında bu mekanik klavye hissi veren bir klavye arkadaşlar. Mekanik klavye diye geçmiyor. Bunu belirteyim. Bu arada bu serinin daha fazla videosunun gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videolardan anında haberdar olmak için de abone ol tuşunun yanındaki zili açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Arkadaşlar şu an elimde Gaming Keyboard G B G elli dokuz K'ya sahibim. Yani aslında baktığınız zaman oyuncuların aradığı R G B renklere sahip, işte böyle gök, Ankaralıysanız pavyon renklerine sahip olsun diyorsanız eğer gayet bu özelliklerinizi, bu ihtiyaçlarınızı karşılayabilecek bir klavyeye sahibiz şu anda. Bu arkadaşlar piyasada satılan en çok satılan gamebooster klavyelerinden birisi ve fiyatı da yüz dokuz liraydı ben aldığımda. Eğer için ben aldığımda diyorum çünkü fiyatlar biliyorsunuz çok oynuyor son zamanlarda ve şu anda da karne indirimi, işte karne dönemi, yarı yıl dönemi olduğu için insanlar şu anda çocuklarına hediye olarak oyuncu ürünleri almaya çalışıyor ve ben de bu furyayı yakalayabilmek için sizler için hemen bunu aldım ve incelemek istiyorum. Aynı zamanda bunu kendim de kullanacağım arkadaşlar. Ön kısmını az önce gördüğünüz gökkuşağı renklerine sahip bir panele sahip arkadaşlar ve Türkçe tuş dizilimi var diye buraya bir baskı basmışlar. Niye öyle demişler bilmiyorum ama şöyle bir klavyenin kutusunu açalım. Bu arada arkadaşlar arkasında klavye ile ilgili e, güzel e, nükteler de vermişler. Özelliklerini de yazmışlar. Burada on tane multimedya tuşuna sahibiz diyor. Yani multimedya tuşları ne? Hani MacBook Pro kullananlar bilir. Yukarıda böyle onlarda dokunmatiktir ama olsun. Burada da var, yapmışlar. İşte arama tuşu, home tuşu arkadaşlar. İşte bunu yıldızlamak istiyorum, favorilerimi almak istiyorum diyorsanız tuş. Aynı zamanda bir hesap makinesi tuşu koymuşlar. Niye onu koymuşlar bilmiyorum. İhtiyacınız olabilir. Yani yanlış görmüyorsam bu bir hesap makinesi. <laughs> Umarım yanlış görmüyorum. Burada da multimedya tuşları var. Yani müziği açma, durdurma, sesi açma, sesi kısma gibi tuşlara sahibiz. Ve en solunda ve en sağında da iki tane böyle renk paneli var. Şimdi bunları size göstereceğim. Bu arada klavyenin net ağırlığı sekiz yüz seksen gram. Yani aslında bakarsanız hafif bir klavye değil arkadaşlar. Bunu ben size söyleyeyim. Buradaki özelliklerinden de okuyorum sizlere. Yani bilek desteği var. Bakalım bilek desteği gerçekten ne kadar bizim ihtiyaçlarımızı karşılıyor. Bu arada bu bunu yeni aldım. Ben sevdim böyle kutu açılımı falan iyiymiş. Ben bu inşallah izlenir de bu serimiz daha fazla kutu açarız. Windows yedi, sekiz ve onu destekliyor. Yani bunları arkadaşlar iMac kullanırken gidip böyle klavyeler almayın. Söyleyeyim, sonra deyin ki benim klavyem niye çalışmıyor demeyin. Şöyle kutumuzu açalım. Ben multimedya tuşlarını sevdim açıkçası. Yani fonksiyonel tuşlar, fonksiyonel olan her şeye ben varım ya. Hoşuma gidiyor yani. Şöyle hazinemizi çıkarıyoruz. Ve bu arada normalde pek beklemezdim ama kaliteli bir silikon koymuşlar. Ben şu an içinden poşet çıkacağını düşünüyordum. Çünkü ama bak beklemezdim. Normalde şimdi bu klavye piyasanın en ucuz ve fiyat performans klavyesi. Gel bak dokun. Plastik poşet beklerdim ben, açık söyleyeyim. Ya iyi özenmişler kutuya. Gamebooster kutulara özenmiş arkadaşlar. Yani hani baktığınız zaman dediğim gibi benim beklentim plastik şeffaf bir poşetin içinde çıkmasıydı ama şimdi belki bunu göremeyenler vardı. Şöyle ben çıkartayım bu klavyeyi. Şurayı da açaraktan. Görmüş olduğunuz gibi şöyle klavyemiz bunun içinde geliyor.
Kutunun içinden arkadaşlar bir adet kullanma kılavuzu çıkıyor ve garanti belgesi aynı zamanda. Tabii siz bunları hiçbir zaman okumuyorsunuz. Ben de okumuyorum ama yapacak bir şey yok. Ben açıkçası ha bu arada şeyler yazıyormuş burada. En sonunda klavye tuş, üstündeki tuşlar ne işe yarıyor buraya yazmışlar. Hesap makinesiymiş. Doğru. Bir tanesi de mail tuşu varmış. Bu aslında tam bir gaming klavyeden ziyade aynı zamanda bir iş klavyesi de olabilirmiş mail tuşu varsa. Şimdi klavyemizi poşetinin içerisinden çıkartalım. Poşet dedik, hakaret ettik ama kaliteli yapmışlar. Kardeşim şunu da vereyim sana, buyur. Evet arkadaşlar. İnceliyorum şu anda. <laughs> Şu anda bir kesiştik klavyeyle. Ha bak jelatin var burada. Fonksiyonel tuşlara bakalım. Basış hissiyatları nasıl? Güzel. Şu an klavyenin sesini dinleteyim çünkü genelde insanlar mekanik klavyeleri sesi için alıyor. Ama bir şey diyeceğim. Tuş basımları gayet güzel. Tuşlar ele çok güzel oturuyor ve sesi gerçekten tatmin edici. Bassana.
Şunlar silik gibi ama galiba ışıklı böyle.
Işıklı olduğu için. Bak şimdi arkadaşlar şunu size söyleyeyim. Normalde klavyelerin üstüne tuşları mürekkeple yazarlar. Aydınlatmayı alttan verirler. Bunlar ne yapmış? Mürekkep kullanmamışlar. Oraları boş bırakmışlar. Yani harfler belli oluyor tabii ki ama tam olarak altından led geçirmişler. Yani aslına bakarsanız bu şu an bilgisayara bağlamadım ama aydınlatma performansından ümitliyim. Ben bunu bilgisayara bağladım ve böyle rainbow, pavyon ışığı yaptığım görüntüleri araya koyacağım sizler için arkadaşlar. Siz R G B renklerden hoşlanıyorsanız onu inceleyerekten benim koyduğum görüntüyü, renkleri hoşunuza gidiyor mu gitmiyor mu karar verebilirsiniz arkadaşlar. Ama ben şu gerçekten multimedya tuşlarının yerini beğendim. Basış hissiyatını çok beğendim. Ya açıkçası şu an verdiğim paraya acımadım yani. Ben kullanmadan istediğimi elde etmiş gibi oldum. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Siz de görmüş olun. Şöyle bir tık bakın. Bakın bilmiyorum kamerada belli oluyor mu olmuyor mu anlatmaya çalıştığım şey. Ama gördüğünüz gibi tuşların üstündeki şey mürekkep değil. Oraları boş bırakmışlar. Oralardan led geçiyor. Aydınlatması çok iyi versin diye. En azından öyle onun için yaptıklarını düşünüyorum. Siz de benim koyduğum görüntülerde karar verirsiniz. Ve aynı zamanda yükseklik ayarımız da var. Şöyle arkasındaki şeyleri açarsanız arkadaşlar klavyenizi böyle bir tık yükseltmiş oluyorsunuz. Ve bilek desteği de gayet güzel bir şekilde oturuyor. Şu an ben bunu bilgisayara bağlayıp kullanmak için açıkçası sabırsızlanıyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Klavyeyi beğendiniz mi? Sesini beğendiniz mi? Tabii kullanmadan beğendiniz mi diye sormak biraz çok mantıklı değil ama en azından görünüşünü ve sesini beğendiniz mi arkadaşlar? Fikirlerinizi merak ediyorum ve eğer aldıysanız da memnun musunuz? Bunu yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize cici bakın arkadaşlar.